Bunu şehir şehir gezdiğim yerlerde anlatıyorum. Kırıkkale Belediyesi'ne, başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum. Beni burada buluşturdukları için nihayet burada da anlatacağız. Şimdi liseyi 93'te bitirdim ben. Tam da 91-92 özel radyoların başladığı dönem. 94 yılının sonu Kırıkkale'deyim. Niye? Şöyle, benim ana tarafı Erzurumlu, Erzurum, baba tarafı Bayburt. Ama Erzurum'dan çıkmış gelmişler Kırıkkale'ye. Benim anam burada büyümüş. Ve ben dedemle anneannemin yanında kalırken, niçin? Radyoculuğu öğrenmek için. Uzun hikaye ama size şunu söyleyeyim. Tam Kırıkkale'deyken radyoda bir anons duyduk. Dedi ki, radyocu olmak ister misiniz? DJ olmak ister misiniz? Anam da yanımda. Anama dedim ki, ana dedim, arayayım mı? Dedi oğlum ara. Bak o gün dese ki oğlum ne radyoculuğu, boş ver, ben bugün burada değilim. Kırıkkale'de bir radyo. İsmini vermeyeyim. Niye vermediğimi şimdi anlayacaksın. Gittim, başvurdum. Kabul etmediler beni. Böyle birkaç yer dolaştım. Artık kararımı verdim. Radyoculuğu unutuyorum. Çünkü kabul edilmedim ya. Bu şu çarşı Zafer Caddesi miydi şu? Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Bak buradan geçmişte, bundan 1994 yılında orada bir Lee mağazası vardı. Hatırlayanlar olur mu o mağazayı? Tam oradan geçiyorum bak, kara kara düşünüyorum. Lise bitmiş. Ne iş yapacağım bilmiyorum. Bir sürü yerden çevirmişler beni. Tam o Lee mağazasından aşağı doğru geliyorum. Buradan dolmuşla Yeni Mahalle'ye gideceğim. Cepte para yok. Tam oradan geçerken kafamı böyle Allah'ın lütfu hikmeti. Sağa doğru bir kaldırdım. Bir branda. Radyo Renk 100.7. Böyle bir branda. Dedim ki ya son bir kez şurayı da denesem mi dedim bak. Kararımı verdim, böyle çıktım bir binanın en üst katı. Bir soba, sobanın başında iki abla böyle ısınıyorlar. Dedim ki ya buranın yöneticisi kim, ben burayla bir görüşmek istiyorum, burada çalışmak istiyorum. Biriyle beni bir odada baş başa, yöneticiymiş. Uzun sözün kısası bana şunu söyledi. Evlat dedi, sen iyi birine benziyorsun. Eğer dedi gece çalışırım diyorsan olur. Ben tamam dedim ama ne bileyim o kadar gece olacağını. Bana verdikleri ilk program saati gece 3-5. La millet uyuyor. Bak, telefon istiyorum arayan yok. Mesaj istiyorum yazan yok. Ben artık uyduruyorum bak. Yayındayım. Deyip kendi kendime mesaj uyduruyorum. Merhaba, biz dört kız.
Seni yurttan dinliyoruz. Sesine hayranız. Bak burada bir parantez açayım. Ben 12 yıldır Radyo 7'deyim. Kanal 7'nin radyosunda. Aynı zamanda 6 yıldır TRT'deyim. TRT'de gece bundan birkaç ay evvel, bak mübarek Ramazan. Yazmıyorum, bak olanı anlatıyorum. Yayına telefon bağlantısı aldım. Bir hanımefendi, merhaba dedim. Dedi Gölge dedi, biz yurttan arıyoruz, dört kız arkadaş. Ya dedi sesine hayranız. Dedim abla ben bunu duymak için 20 yıl bekledim. Parantezi burada kapatıyorum. Geri dönelim buraya. Bak şimdi. Yahu mesajı uyduruyorum da telefon büyük rezillik. Telefon anons ediyorum. Arayan yok ya, bir gün telefon çaldı. Yayın hayatımın Kırıkkale'de ilk telefon bağlantısını alacağım. Telefon çaldı, sevindim. Sevinmez olaydım. Bak açtım. Dedi kardeş merhaba. Dedim merhaba. Biz dedi senin sokaktaki taksi durağından arıyoruz. Dedim ee? Ya dedi birkaç gündür dinliyoruz. Fark ettik arayan soran yok. <laughs> Dedik ya bizim durakta boş taksi var, orada boşa durma gel çalış dedi. Kırıkkaleli çok yardımsever. Bak canıma tak etti. O zamanlar dedemle anneannemle beraber kalıyorum. Dedemin canı rahmet istedi. Dadaş Himmet derler. Adamdı. Dedemin yanına gittim. Bizim radyonun telefonunu yazdım. Dedemin eline verdim numarayı. Dedim dede, gece 3.30'da şu numarayı arar mısın? Radyoya geldim. Saat 3.30. Telefonu anons ettim. Ne oldu? Ya dadaş dedik, sözünde durur. Telefon çaldı. Bak sevgili Kırıkkaleli hemşerilerim, iyi dinle. Telefon çaldı. Telefonu açtım. Alo dedim. Alo dedi dedem. Saati kurmuş kalkmış arıyor vicdansız. Alo dedim. Dedem dedi ki oğlum. <laughs> Bak profesyonel yayın hayatımdaki profesyonel ilk telefon bağlantıda duyduğum ilk cümle, taksiciyi sayma. Dedemin yayında söylediği ilk cümle şu. Oğlum, vaktinde aradın mı? Bak buradan yırtma şansın var. Bak buradan yırtma şansın var. Diyeceğim ki adamın biri gece kalkmış, oğluna ihtiyacı var, arıyor. Tam dedemi satacağım. Oğlum dedi anneannen de burada el sallıyor. Böyle günlerden Kırıkkale'de böyle günlere elhamdülillah. Bir ah yalan dünyada yapalım mı?